Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet.
Ben Süleyman.
Arkadaşlar bugün Glow Hockey 2 oynayacağız.
Önceki serilerimizden tanıyorsunuzdur. Glow Hockey 2'de bir sorun çıkmıştı. Onu hallettik ve çekiyoruz.
Şimdi iki kişilik yapacağız.
Gidelim sahayı belirleyelim, oyuncuları belirleyelim Samet. Sağ bu olsun. Adamlara bakalım.
Yeni çıkmış bu zaten.
Top kırmızı olsun.
Tamam. O zaten şey.
Buraya girelim. İkinci player mavi olsun. Birinci sarı kırmızı yapalım.
Evet, çünkü Galatasaraylıyız. Sen kırmızı ya da ben. Benim açmamız başlasın arkadaşlar. Hep reklam giriyor zaten.
Ya reklam reklam reklam.
Ve arkadaşlar ben sarıyım.
Ve maç başladı. Demiştim Glow Hockey çok zor diye. Bunda da geçerli.
Ve arkadaşlar 1-0.
Kendi kaleme mükemmel bir gol attım. O da attı tabii.
Ben de röveşata gibi attım.
Rakip kale atmakta sarıyız ama kendi kalemizde atmakta Messi'yiz. 2-1.
Arkadaşlar ben bu Glow Hockey 2'yi tam anlayamadım bir.
Aslında aynı seriler ama Glow Hockey 3 ve Glow Hockey 2 hepsinden biraz daha zor.
Glow Hockey 3 çok eğlenceli değil ama gerçekçi, gerçek oynadığımızı hissediyoruz.
Zor. Aslında
Uf, çok güzel girdi arkadaşlar.
kişiye göre değişir Glow Hockey 3. Biz beğenmedik mesela Glow Hockey 3'ü.
Ben beğendim.
Ben oynayışını hiç beğenmedim. Tavsiye eder miyim? Siz yine de deneyin oyunu. Beğenirseniz oynarsanız zaten. Çok gerçekçi. Aynı masa tenisi tipi. Ve 5-5. Bu da 7'de bitiyor. 2 tur yapacağız.
Sen kırmızısın.
Bütün maçlarda ben yendim arkadaşlar. Samet hiç yenemedi.
3'te ben intikamımı aldım. 3'üncüde.
Ha, 3'te almıştı o kadar. Şu an bir bunu alan en iyi oynayacak. 2 tur yapacağız. Bakalım kim yenecek.
2 tur. Ama ikimiz de bir kere kazanırsak.
Uzatmalara gidecek ya da eşitlenecek. Yakında cezalı yapacağız ve oyunu ben kazanıyorum.
Ve Süleyman arkadaşımız kazandı.
You win diyelim.
Şimdi Süleyman arkadaşımız kazandı. O yenecek. Ve ben intikam peşinde.
Ve yine bir Glow 2.
Çok güzel attım arkadaşlar.
Devam ediyoruz derken bir gol attı.
2 etti.
2. Arkadaşlar 7-0 yapabileceğim mi diyecektim.
2. Ama 7-1 yapabileceğim mi? Erken konuştum. 2-2 oldu arkadaşlar. Yakında Blitzburg'da çekeceğiz. Ben olmayacağım ama. Ve 4-2 oldu. Bu maçı bence ben kaybedeceğim. Büyük açıkla.
Hadi arkadaşlar dedim 7-2 yapabileceğim mi? Yapabilirim. Top orada takıldı.
Hadi. Oo, bunu da yesem yanarım derken. Ve 5-3 yaptı. Döneceğim bu maçtan diyeceğim.
Takılıyor mıknatıs gibi. 6-3. Dönebilecek mi Süleyman arkadaşımız? Bilmiyoruz.
Çok erken konuştum. Bence maç bitecek. Sen erken. Bundan erken konuştum ama maç bitecek.
Uf, güzel oldu mu?
Hadi ya. Ya.
Ve arkadaşlar 1-1.
Ve de bir daha oynayalım.
Bir daha oynayacağız.
Bakalım hangi Glow
Hemen arkadaşlar 1 yaptım.
Glow Hockey şampiyonu kim olacak?
Son turnuvamız Glow Hockey'de.
Seriyi bitirmiş olacağız.
Ve arkadaşlar 2 yaptım.
Glow Hockey 2'de yeni seriler çıkarsa onları da çekmeye devam ederiz.
Ve arkadaşlar kendi kaleme çok güzel attım.
Ve 2-1 oldu.
Ve arkadaşlar
Benden bir Muslera çıktı.
benden şimdi Messi çıkacak. Ve arkadaşlar kaleci kim acaba?
Messi çıktı.
Oraya getirmek yok ya. Ben getiriyorum mu hiç? Kalemi savun.
Yes, 4-2.
Glow Hockey 1'de de buraya getirmiştik.
Ve çok güzel attı.
Bir yapıştırdım, çok güzel girdi. Ben hep kalemi savunuyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Ve arkadaşlar kendi kalesine çok güzel attı.
Oo! Ve 5-4 yaptım.
Ve arkadaşlar
Yo, 5-5.
ve 5-5. Beraber gidiyoruz.
Son 2 gol. Sana bir gol atsam çok güzel olur. Sana pes etmeler. Ya o attı ama ya. O attı ya.
Şansın yok Silo.
Ben yenilmeyeceğim.
Ve
Yenilmeyeceğim. Yenilmeyeceğim.
ben de yeneceğim.
Hı. Çok mücadeleli geçiyor bu maç.
Ve arkadaşlar
Ve şampiyon Samet oldu arkadaşlar. Yenildi bu maç.
Glow Hockey turnuvasında kazanan arkadaşımız Samet. Ben.
Ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.